Merhaba arkadaşlar, bugün mayasız kolay poğaça tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: 4 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısı üzerine, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet kabartma tozu, isteğe göre çörek otu, içi için 1 kase lor peyniri, 1 tutam maydanoz. Bunu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Yoğurdunu, 1 çay bardağı sıvı yağını, yumurtasını, tuzunu ve son olarak kabartma tozunu ekliyorum. Yoğuruyorum. Lor peynirini ve maydanozunu karıştırıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parça kopardım. Elimle biraz yasıltıyorum. Şu orta kısmına peynirli harçtan bırakıyorum. Kenarlarını kapatıyorum. Tekrar yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine çörek otu serpiyorum. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalar pişti. Servis tabağına alıyorum. Mayasız kolay poğaça servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.